bu. Şimdi başka bir şaibeye bakmak istiyorum. Aslında Türkiye'nin gidişatı, Türkiye'nin rotası tüm bu şaibeler üzerinden dönüyor ve son yıllarda, özellikle son 2 yılda, son günlerde de sıkça konuştuğumuz Türkiye'yi çetelerin sardığı mevzusu var. İşte bir şaibede bu Scagliari çetesi üzerinden ve Scagliari cinayetine ilişkin. Şimdi Scagliari'yi bir tanımlamak gerekiyor. Sırbistan'daki en etkili suç örgütlerinden biri bu. Birincisi ya da ikincisi, sıralamalarda hep böyle. Çetenin lideri İstanbul Şişli'de hepimizin bildiği gibi silahlı bir saldırıya uğruyor ve hayatını kaybediyor. Eşinin ve çocuklarının yanında öldürülüyor. Eşi ve çocukları yara almadan kurtuluyorlar. Şoförü yara almadan kurtuluyor. İlginç olan şu, çete lideri Jovan Vukotic Interpol tarafından da kırmızı bültenle aranıyor. Şimdi nerede dedik, işte Şişli merkezde ilerliyor. Ali Sami Yen Stadı'nın yakınlarına bir yerde ilerliyor. Bu sırada iki motosikletli yaklaşıyor ve tabancayla 5 el ateş ediyorlar. Dediğimiz gibi yakınlarına bir zarar gelmiyor ama Vukotic vücuduna isabet eden 4 kurşunla orada hayatını kaybediyor. Burada ilginç başka bir nokta var. Şoför telefonları saklıyor ve iddialardan biri de şu, aracın plakalarını değiştiriyor. Süleyman Soylu geçen yıl Jovan Vukotic'in kafasına bildiğiniz gibi, hepimizin bildiği gibi bir torba geçirilip yollandığını söylemişti Sırbistan'a. Şimdi Süleyman Soylu'nun burada hep aynı şeyi yaptığını görüyoruz biz. Süleyman Soylu bunu mafya üzerinden yapıyor, bunu uyuşturucu üzerinden yapıyor, bunu terör operasyonları üzerinden yapıyor ve hep bu noktalarda sıkışmasının ardından yapıyor. Nasıl? Anlatalım hemen. Çok büyük bir kokain sevkiyatı dünyada duyulduğunun ertesi günü Süleyman Soylu işte esrardan yakalanan bir kişileri emniyet müdürlüklerinde dizdiriyor. Ya da işte Türkiye'de hani bir siyaset değişecekse, bir yol haritası değişecekse, bir kutuplaşma yaşanacaksa ya da Suriye'de asker ölmüşse Süleyman Soylu çıkıyor ve diyor ki terörist sayısını bu kadar düşürdük. Yine aynı şekilde hani suç örgütleri Türkiye'de bir çatışmaya girdiğinde ya da suç örgütleri bir sıkıntı yarattığında Süleyman Soylu diyor ki biz suç örgütlerinin kökünü kazıdık. Ama bunların hiçbiri gerçeği yansıtmıyor. Aslında gerçeği yansıtmadıkları gibi Süleyman Soylu'nun ani refleksini ve Süleyman Soylu'nun adeta itiraflarını da bize gösteriyor. Türkiye'nin tam tersi bir rotada yol aldığını gösteriyor. Şimdi Süleyman Soylu geçen yılda, evvelki yıl hatta demek daha doğru artık, Sedat Peker'in tam da o ifşaların böyle en zirvesinde olduğu noktada tam da işte böyle olmadığını, onun anlattığı gibi olmadığını aktarmak için demişti ki biz işte bu Vukatovic'i Sırbistan'a yolladık. Öyle bir yolladık ki kafasına poşet takarak yolladık. Yani biz Türkiye'den onu uzaklaştırdık. Şimdi ama Vukotovic 1,5 yıl hapiste kalıyor. Bu olayda aslında Süleyman Soylu'nun iddia ettiği gibi, evvelsi yıl anlattığı gibi o anda oluyor gibi değil, 2018 yılında oluyor. 2018 yılında gerçekten de Vukotovic ülkesine yollanıyor. 1,5 yıl hapiste kalıyor, sonra Türkiye'ye dönüyor. Aslında tam da Süleyman Soylu'nun bu konuşmayı yaptığı tarihte dönmüş olmasına ilişkin yoğun şüpheler var. Bu tarihlerde Türkiye'de olma olasılığı çok yüksek. Neden Türkiye'yi tercih ediyorlar? Çünkü en başında söylediğimiz nedenlerden, en başında ortaya koyduğumuz savlardan ötürü Türkiye bir uyuşturucu cenneti oldu. Türkiye kara paranın aklanacağı bir yer oldu. Bu nedenle de bu liderlerin, bu örgütlerin hepsinin Türkiye'de olması gerekiyor. Şimdi şunu aktarmak lazım bu noktada. Burada önemli bir bilgi vermek lazım. Scalari'nin bir rakibi var. Yine bu Sırp Kovac grubu. Burada çok büyük bir anlaşmazlıkları var. Anladığımız kadarıyla uyuşturucu üzerinden bu anlaşmazlıklar ve karşılıklı infazlarda bulunuyorlar birbirlerine, birbirlerinin gruplarına karşı. Şimdi peki şunu sormak gerekiyor. Bu infazların bölgeleri neresi? Bu infazların yoğun olarak yapıldığı yer neresi? Evet, İstanbul'da çok yoğun yapılıyor. Türkiye'de çok yoğun yapılıyor. İnfazlar buradan da Türkiye'nin yine nasıl bir hale getirildiğini görebiliyoruz. Şimdi Soylu'nun Türkiye'den gönderildiğini söyleyen Skalari klanının lideri Jovan Vukotovic'in öldürülmesi sonrası ilginç bir gelişme yaşanıyor. O da Binali Deniz Camgöz grubu ve Barış Boyun grubuna operasyon düzenleniyor. Gözaltına alınanlara sorulan sorular medyaya servis ediliyor. Fakat bu bilgiler arasında ilginçtir ki yani iki örgütten olduğu söylenen kişilere bu örgütler söylenmiyor. Bu örgütler sorulmuyor. Bu şuna benziyor. Yani IŞİD adına eylem gerçekleştiriyorsunuz, IŞİD adına eylemden alınıyorsunuz ama size IŞİD'le ilgili bir ifade sorulmuyor. Şimdi Cevheri Güven Gözaltına alınanlara ilişkin Barış Boyun ve Binali Deniz Camgöz isminin ne savcılık ne emniyet tutanaklarında sorulmadığına dikkat çekti. Evet, doğru bir soruydu bu. Bu noktada biz de iki tutanağa ulaştık. Aynı şekilde bu işin aynı Güven'in anlattığı gibi olduğunu gördük. Bu sorular sorulmuyor. Yani siz cam gözlerden almıyorsunuz, Boyun ekibinden almıyorsunuz ve size bu gruplar sorulmuyor. 11 kişi gözaltına alındı ve cinayet iki grupla, aslında bu iki grubun da birbirine bağlı olduğu söyleniyor ve bu iki grupla ilişkilendirildi. Hiç sorulmadı dediğimiz gibi örgütün liderleri. Bu konudaki, evet, işte görüyorsunuz iki emniyet tutanağı, Sırp liderlerini birbirleriyle ortaklık yapan bu iki grubun öldürüldüğü üzerine sorular soruluyor burada. Ama dediğimiz gibi örgütün esas isimleri sorulmuyor. Bu sadece tuhaf değil bakın. Bu nasıl biliyor musunuz? IŞİD'den verdiğim örneği hatırlayın. Yani IŞİD'den eylem yapıyorsunuz. Size eylem soruluyor, nasıl yaptığınız soruluyor. Hatta bir takım silahlar ortaya çıkıyor ama IŞİD sorulmuyor. Yani IŞİD'e nasıl katıldığınız sorulmuyor. IŞİD'in bu talimatı size nasıl verdiği sorulmuyor. Bu noktada sadece tuhaf değil, üst düzeyde bir skandal. Yani bunu hemen söylemek gerekiyor. Şimdi tabii bunu söyledikten sonra bunun amacı ne diye de sormak gerekiyor. Neden Türkiye böyle skandallar yapıyor? Neden İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun olduğu dönemde Türkiye bu skandallarda hiç hız kesmiyor sorusunu sormak gerekiyor. Şimdi tabii bunu sorarken de şunu da ifade etmek gerekiyor. İlk etapta sadece bu çetelerin isimleri verilmedi. Hani Scagliari çetesi liderinin cinayetinde bunlar öldürdü, Boyun ve Camgöz çetesi öldürüldü demedi. Adeta hedefe de kondular yani. Bir anda iş bunların üstüne yıkıldı. Bunu ben şöyle değerlendiriyorum. Daha doğrusu değerlendirmeyi bir kenara bırakıyorum. Bu konuda edindiğim bilgileri birazdan paylaşacağım size. Bunu sadece onları getirirse yitirdiği prestijini onarmak adına yapmadı Süleyman Soylu. Böyle mi yaptı? Gerçekten de böyle yapmadı. Burada sorular sorarak ne olmuş olabileceğine dikkat çekeceğiz. Mesele çok daha kapsamlı. Bunu buralardan anlatacağız. Bunun için iki çete liderini biraz daha yakından tanımak gerekiyor ve ilişkilerine bakmak gerekiyor. Birbiriyle olan ilişkilerine de bakmak gerekiyor. Çete liderlerini yakından da tanımak gerekiyor. Şimdi bu Camgöz çetesi, öncelikle onu ele alalım. İşkenceciler çetesi diye biliniyor ki hani internete bile düşmüş aslında bu sıfatın hakkını veren videoları var. Lideri Binali Camgöz. Çok ilginç bir durum daha var burada. Montenegro'da cezaevinde kendisi ve Barış Boyun çetesi motosikletler olarak bilinen çetenin lideri. Burada da yine çok ilginç bir durum var. Neden? Barış Boyun da İtalya'da cezaevinde. Şimdi başka ilginç bir durum daha var. Çok ilginç bir durum daha var. O da şu: Binali Camgöz aynı zamanda FETÖ borsası ilişkilerinin açığa çıkacağı için ortadan kaldırılan AKP eski İzmir İl Başkanı Ahmet Kurtuluş'un tetikçisi Serkan Kurtuluş ile aynı ekipte. Şimdi bu ne kadar ilginç bir mesele değil mi? Yani burada 3 nokta ve 3'ü de bu noktalardan birbirine bağlanıyor. Peki şimdi biraz daha açarak devam edelim. Kim bu Barış Boyun? Barış Boyun klasik tarzı bir mafya değil. Çok kibar biri olduğu söyleniyor. Bu kibarlığı da, yani bu zarafeti de çok renkli ilişkiler kurmasında aktif bir duruma neden oluyor. Spor arabalara merakı var. Pek çok mafya örgütü lideri gibi belki. Mahiyetiyle geziyor, silahlarla geziyor. Bu çok ilginç bir durum. Büyümek için de vukuat işlemeye meyyal ve güç birliğiyle yapmaya diğer örgütlerle meyyal bir yeni nesil mafya lideri Barış Boyun. İstanbul'da motosikletli büyük bir grubu ve çeşitli konuda faaliyetleri var. Faaliyetler üzerinden de ortaklıklar kurmaya çalışıyor. Ortaklıkları var. Bu konunun kendini bir kademe daha ileri taşıyacağını düşünüyor çünkü. Scagliari işi kendisine havale edilmiş midir? Yani motosikletliler çetesini de göz önünde bulundurarak söylüyorum. Bunu bilemeyiz. Bunu bilemiyoruz. Şimdilik sadece tutanaklarda yakalanan, fail olarak değerlendirilen, şüpheli olarak değerlendirilen kişilere Boyun ve Camgöz isimlerinin çetelerinin bağlı oldukları noktaların sorulmadığı konusunda bu cinayet havale edilmiş olabilir mi? Bilmiyoruz. Bunun için soruşturmanın çok mantıklı bir şekilde derinleştirmesi gerekiyor. Sadece bu noktada söyleyebileceğimiz bu. Şimdi Boyun ve Camgöz grubunun önemli merkezlerinden biri var. Bir tanesi Türkiye elbette ama arka bahçe Gürcistan. Gürcistan'da çok fazla faaliyet içerisindeler. Ortaklıklarının bu ülkede de devam ettiğini söyleyebiliriz. Hatta bunu da somut olaylardan söyleyebiliriz. Burada Gürcistan'da Türkiye'nin arka bahçesi ama Gürcistan'a özel yasalar var ve suç işlemek çok büyük sıkıntı yaratıyor faillerin, şüphelilerin başına. Yani Sesinizi yükseltebilirsiniz tıpkı Avrupa Birliği ülkelerindeki gibi, ama fiziksel bir temas yaptığınız anda yaptırımları 6 aydan başlıyor. Fakat buna rağmen bu çeteler burada cirit atıyor. Barış Boyun çetesi cirit atıyor ve çok fazla fiil, eylem gerçekleştiriyor burada. Grup adına çok da fazla cinayetler işleniyor. Ne oluyor peki sonra? Anlıyoruz ki buralarda işte para trafiği dönüyor ya da Türkiye'nin arka bahçesi olması durumu kullanılıyor. Çok az cezaevinde kalıyor Barış Boyun ve Binal Camgöz grubu da burada. Fakat Serkan Kurtuluş'un da az önce anlattığım işte o İzmir'de infazı gerçekleştiren FETÖ borsası mevzularına giren Serkan Kurtuluş da burada epey uzun zaman kalıyor bu ekiple. Şimdi gelelim. Neden Soylu'nun biri İtalya'da, diğeri Montenegro'da olan bu iki suç liderini heyecanla böyle isim vererek medyaya servis etmesi? Dedik yani bu sadece prestij mi? Kaybettiği prestijini işte önemli olmaya başlayan suçlular üzerinden onları Türkiye'ye getirerek kendisine bir çıkar, bir cila sağlamak mı diye sormuştuk. Karşılığında da hayır cevabını vermiştik. Şimdi başka bir soruyu soralım. Soylu bu kişilerle Gürcistan'da özellikle de Barış Boyun çetesiyle çevresini kullanarak temasa geçmiş miydi? Şimdi gazeteci böyle hayal alemlerinden değil, somut bilgiler üzerinden, somut şüpheler aktarılan çok büyük iddialar üzerinden kamuoyuna bilgi taşır. Buradaki en önemli sorulardan biri, cevaplanması gereken sorulardan biri de bu. Soylu Gürcistan'da Boyun çetesiyle çevresini kullanarak temasa geçti mi, geçmedi mi? Eğer geçtiyse ne amaçlanıyordu ve herhangi bir ortaklık talebi var mıydı? Ya da Boyun çetesine ne teklif etmişti? Bunların tümü çok büyük bir soru işareti olarak durmalı bir kenarda. Bir de Serkan Kurtuluş ve Binali Camgöz ortaklıkları olduğunu söylemiştik. Biraz daha bu konuyu açalım. Bu kişilerin Türkiye'ye getirme isteği de daha anlamlı hale geliyor. Neden daha anlamlı hale geliyor? İzmir'de FETÖ borsası adına pek çok suç işlendi. Yani öyle bu iş azmıştı ki bir iş insanının evine cemaatle uzaktan yakından ilgisi olmadığı halde bomba atılmıştı onu tehdit etmek ve para almak için. Ama bu iş adamının o iş adamı olduğu, olmadığı anlaşılmıştı ve pardon denilmişti. Bu kadar işte FETÖ borsasının cılkı çıkmıştı, tadı kaçmıştı. Bir yandan da iş insanlarından paralar toplayıp bu ekiplerle Suriye cihadına para yolluyorlardı.
Yani bir tarafıyla siyasal İslam'ı, cihadizmi kullanıyorlardı bu meseleler için ama aslında parayı götürüyorlardı. Şimdi bu ilişkilerin tümü bugün daha net, daha radikal bir biçimde ortaya çıkıyor ve bunların gizlenmesi artık söz konusu değil. İşte bunların gizlenmemesi için, bunların kamuoyunun anlamaması için bu kişilerin ilk önce adı verilmiş olma ihtimali çok yüksek. Binali Camgöz gibi Barış Boyun ismi de geçmişte işlenen bu suç ortaklıkları nedeniyle ya da az önce sorduğumuz bu soru işaretlerini cevaplayın meselesiyle doğru orantılı. Şimdi savcılık ve emniyet gözaltına alınıp tutuklananlara bir kere daha hatırlatalım. Hiç Boyun ve Camgöz çetesini sormuyor. Sormasa da bu iki grubun ismini veriyor. Burada bunun nedeni ne konusunda biraz açmak gerekiyor. Suç tescili yapmak, suçlandırmak, ilişkilendirmek bir suç örgütüne farklı suçları da olmuş ya da olmamış, bunları da davul zurnayla kamuoyuna, yabancı ve yerli kamuoyuna bildirerek burada öncelikle Türkiye'ye iade şanslarını kolaylaştırmak. Oysa yatıyorlar değil mi? Montenegro'da cezasını çekiyor biri, bir diğeri İtalya'da cezasını çekiyor. Suçları ağır, suçlarının ağır olduğu iddia ediliyor. İşte buralardan yatsınlar. Türkiye'ye alıp 2 sene sonra salmanıza gerek yok bu kişileri. Şimdi Soylu'nun ilk anda hedef göstermesinin bir başka anlamı da olabilir. Şimdi istiyorlar ya, hani pek çok kişi var böyle yani Türkiye'ye gelmesi gerekiyor. Çünkü Türkiye'ye gelmezse oralarda konuşabilir. Kimde görüyoruz bunu mesela? Nuri Gökhan Bozkır bu konuda çok önemli bir örnektir. Serkan Kurtuluş'u, az önce de bu konu bahsinde söz ettiğimiz Serkan Kurtuluş'u özellikle Arjantin'den istiyorlar. Çünkü sadece Türkiye Cumhuriyeti'nin iktidarının ona atfettiği suçlar yok. Bir yandan da Serkan Kurtuluş'un iktidarla beraber işlediği suçlar var. Dolayısıyla oradaki riski en aza indirgemek istiyorlar. Ya Türkiye'de susturmak ya da bir biçimde Arjantin'de susturmak programı yapıyorlar. İşte bu noktada da Boyun ve Camgöz çetesi içinde faaliyetler bu noktada ilerliyor. Scagliari çetesi İtalya'da çok güçlü. İtalya'da, özellikle İtalya'da çok güçlü. Yani Barış Boyun'un tutulduğu yerde çok güçlü. Montenegro'da da çok güçlü. Ama cezaevlerinde de yine özellikle İtalya'daki cezaevlerinde de çok güçlü. Şimdi bu isim verilerek acaba Scagliari çetesine bir infaz rotası mı çizdiriliyor? Yani bunlar Türkiye'ye gelmeseler de Orada susturulsunlar. Bunu yapmak için de biz bir hedef gösterelim, hedef şaşırtalım meselesi üzerinden mi gidiyor işler? Eğer böyleyse, ki buna ilişkin de bakın söylediğimi tekrar edeyim. Gazeteci somut olaylardan, konuştuklarından, aktardıklarından, Gürcistan'daki araştırmalarından çıkarır bunları. Eğer böyleyse de bu durum Türkiye açısından yine çok büyük bir vehamet ortaya koyuyor. Yine aynı oyun mu sorusunu sormak lazım. Hangi oyun? İşte o az önce de ifade ettiğimiz Serkan Kurtuluş'u alma oyunu ya da Gökhan Nuri Bozkır'ı alma oyunu ya da Levent Göktaş'ı Bulgaristan'dan bir an önce getirme oyunu veya Halil Falyalı'yı infaz etme oyunu ya da Taner Ay konusunda, ölümü konusunda şaibeler oyunu meseleye dahil. Şimdi evet, çok ilginç bir durumla karşı karşıyayız. Bu kişiler geçmişte iktidarla işlediği suçlar nedeniyle konuşmamalı ya da radikal bir biçimde külliyen susturulmalı. Evet, Türkiye Şeyhler, Müritler Cumhuriyeti olmadı. Bundan çok korkuyorduk ama mafya imparatorluğu oldu. İşte bu da siyasal İslam'ın ülkenin başına nasıl dertler açabileceğine ilişkin en somut veri gibi görünüyor. Sadece bir vakanın değil, bir çarkın mafya ile arasına mesafe koyması gerektiğini düşünüyoruz. Ve bu cümleyi kurduğumuz için de çok büyük hayrete düşüyoruz aslında. Evet, bugün